2016 model W222 Mercedes S550. Abi karşınızda. Hello brotherlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yeni ve manyak videoyla birlikteyiz. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün manyak bir proje var. Sizlerle birlikte bu projenin 2-3 bölümünü birlikte çekiyoruz. Tabii Furkan'ımız yok. Furkan şu an çalışıyor ya. Biz tek başımayız. Kuzenim var. Ömer burada.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler.
Arkadaşlar bir haftadır bu arada arabamı sanayiye verdim. Bir haftanın ardından Audi A6 artık çıktı. Onun da videosunu izlemek isterseniz şıkıt koyuyoruz buraya. Çok ucuz bir Audi A6 aldık. O zaman serisinde araba pasta cila yaptık. Araba mermi olmadı mı kanka?
Mermi gibi duruyor.
Harbi mermi oldu.
Makam spek.
Araba var ya şu an o kadar temiz ki abi. Üstünde tozlar gözüküyor ya. Abi o kadar temiz, mükemmel ya. Arkadaşlar bugün manyak bir araba var. Serisinden gelin abi, hangi araba olduğunu göstereceğim. Japonya'dan özel getirttirdik makam spek bu arada. Ve konsolos aracı mı neydi?
Neydi ismi?
Konsoloslukta kullanılmış.
Konsoloslukta kullanılmış ve bayrağı falan var yani, sol tarafta bayrağı vardı, onu söktük.
Aynen.
2016 model W222 Mercedes S550. Abi karşınızda gerçek helal V8. Abi bu arabayı proje arabası yapıyoruz ve birazdan egzoz yapıyoruz. Akşama kadar egzoz sürecek. Bu arada otodrom videosunu izlemeyen arkadaşlar da şöyle video koydum şıkıt yukarı. Orada da Berkay'la Kadir'le birlikte, Berkay abimizle birlikte bir video çektik. Bu arabayı da yine otodroma drağa çıkaracağız. Şey diyebilirsiniz, kardeşim sen bu arabayı niye drağa çıkarıyorsun kardeşim, bu araba makam arabası. Niye çıkarıyoruz kardeşim?
Bu araba makam arabası olabilir ama motoru ne?
V8. Arkadaşlar 4700 litre motor hacmi var ve tamı tamına 450
Konuş artık.
HP güce sahip. 0-100'ü 4.7 saniye arkadaşlar. Yani 2 tonluk 2.200 kiloluk bir araba göre manyak uzuyor. Hani bu ya şimdi 2 litre ama uzamıyor be. Şimdi yani bu şimdi abi bak egzozu söktüler. Şimdi egzozumuzu aldık abi.
Evet şimdi.
Bu arada garajın adı EMG Garaj. Berkay abimin çalıştığı kendi garajlardan biri. Yazılımı zaten Berkay abi kendisi satacak. Şu anda kendisi yok. Onu akşama doğru bir sonraki videoda göreceksiniz. Şimdi sabahtan biz saat sabahın 9'una geldik abi. Daha yeni uyandık. Bak daha saçım başım dağılmış. Anladın mı? Abi serisinden gel abi bak arabamızı tanıtalım. 2016 model kondisyon o kadar iyi ki içinde çekeceğiz akşam saatlerinde. Arabanın balatası, diski, ağır bakımı her şeyini yaptık. Abi bak şu anda aktif olarak egzozu söküyorlar. Manyak bir ses alacağız. Egzoz olarak ne yapıyoruz abi? Ne yapıyoruz abi?
Downpipe, downpipe,
<laughs> Abi downpipe'ımız var. Ortak susturucumuz var. Ve sonunda da valve'im orta sporsu.
orta spor susturucu, valve.
En sonunda valve ve kumanda yapacağız. Neden kumanda abi? Ne kadar makam olduğunda da istediğimiz zaman açalım. Bu arada kesinlikle şehirde kullanmıyoruz arabayı. Egzozu pistte kullanmak için yapıyoruz. Performans adına Berkay abimiz geldiğinde arabayı Stage 1 atacağız veya Stage 2. Belki etanol kiti falan yükleyebiliriz. Araba çünkü çok müsait bunlara. Makam olduğuna bakmayın. Sonuçta S63 motoruna sahip araba. Bir bakar mısın? Bak bu makam spreyi sana göstereceğim. Gel serisinden abi. Bayrak muhabbetini. Abi bak şuradan çek hemen. Biz tabii bayrağın direğini mireğini falan söktük arkadaşlar. Bu arada gel abi serisinden. Burada da güzel bir Corvette'imiz var. Full egzoz sistem yapılmış. Çek abi altını.
Corvette değil.
Şey, pardon abi.
Hay anasını satayım ya.
Camaro ya. Ya şu an linçleniyorum abi, linçleniyorum. Abi adamların işleri çok iyi. Yani kaynak manyak 10 numara. Egzozları bir gösterir misin ya? Çok iyi.
Abi titanyum egzoz, krom egzoz, aklınızdaki her şey var. A6 belki yapabiliriz arkadaşlar. Ve bir sürprizimiz daha var. Şimdi araba yapıyoruz. Eyvallah, her şey okey. Ne var kanka bu araba daha ne yapılacak? Şimdi bu araba W222. Neye dönüştürülecek? Araba 16 model.
Body kit mi diyelim?
Body kit mi diyelim, jant mı diyelim?
Ama diyeyim.
Arkadaşlar onlar da bir sonraki part videolarında gelecek. Arabayı daha tanıtmadık. Aldığımız sürece de çekmedik. O yüzden serisinden çok hızlı gelişti her şey. Furkan kardeşim yok şu an. Kardeşim şu an çalışıyor. Emlak işleriyle uğraşıyor. O emlaklarla uğraştığı için şu an ev satıyor. Gayrimenkul danışmanı. <laughs> Abi egzozumuzu söktük. Abi arabada hakikaten 4, 5, 6 tane susturucu var ya. Bu canavar anca bu araba susturur çünkü. Akşam bir olsun. Bir egzozu bir görelim abi. Kaynak işçilikleri 10 numara. O yüzden AMG Garaj öneriyorum arkadaşlar. Berkay abim de zaten çalıştığı yer. Abi Performans Garaj AMG çek şöyle bir. O zaman serisinde arkadaşlar akşam suları tekrardan videoda görüşmek üzere. Downpipe'ımızı söktük şimdi. Kesim işlemi yapılıyor. Burada yine bunları kesiyoruz ki arabayı satacağımız zaman veya bir şey olacağı zaman yenilerini takabilmek için. Şimdi buradan kesiyoruz. Buradan yeniden baştan downpipe yapılacak. Abimiz kesiyor. İşleme başlandı. Abi kesim işlemi bitti. Şimdi buraları güzelce nizami şekilde kestik ki dediğim gibi bir sonraki yani aracı satacağımız zaman veya muayeneye gireceğiz zaman arabaya bunları takabilmemiz lazım. O yüzden güzel şekilde kestik. Bunları aynı şekilde alacağız, evimize götüreceğiz. Bunu artık nasıl arabaya sokacaksak o ayrı bir mevzu yani. Şimdi sıfırdan bir downpipe yapılıyor. Onu da zaten yapılış aşamasında göstereceğiz. Kaç saat oldu Ömer? Abi 7 saat oldu. Hava artık karardı bu arada.
Hava karardı.
<laughs> Adamların gün içerisinde egzoz yaptırıyoruz bir yandan da. Abi şu an egzozun %80 %90 kısmı bitti. Sonra sadece valve kaldı abi. Gel şimdi serisinden bir bakalım nasıl işçilik yapmışlar. Abi 10 numara kaynak atılmış bu arada. Gel bir gel abi şuraya. Abi detay çekersen bak buraları falan. Abi downpipe'ımız da özel yapıldı susturucu şekilde. Ortamızda gidiyor. Sona doğru sadece bir valfimiz kaldı. Valfi de bitirdiğimizde umarım güzel bir ses alacağız. Abimiz saatlerdir bunun altında uğraşıyor bu arada. Adam artık bel fıtığı oldu. Şuradan kaçalım. Burada da bir tane sağda bir tane M3'ümüz var. M3'te de bir şeyler yapılıyor. Abi bugün arabalar değişip değişip duruyor. Abi o zaman serisinden artık Ömer sona yaklaşıyor muyuz?
Öyle gel. Az kaldı.
Az kaldı. Az kaldı. Çok yakında.
Şöyle egzozu ben de al.
Şimdi burada abi arka valvimizin işlemi yapılıyor, kaynağı yapılıyor. Abi makinemiz bu. Bu da bekler, birazdan biter. Bir yandan da abimiz orada çalışıyor temizinden. Birazdan bitecek ya. Az kaldı artık. Bit artık ya.
Ağlama hadi oyna.
Yavaş yavaş artık bitim aşamasına geliyoruz. Abi kaynaklarımız teker teker atılıyor. Şöyle. Sadece bir şu kaldı. Bir de masada bu yapılıyor. Abi bir tane kaldı ya. Şu ikisi kaldı ya. Bitti ya. Değil mi Ömer'im?
Ömer'in ruhunu değiştirdiler.
Az kaldı.
Geldik, arabayı göster.
Abi artık arabaya şimdi valve için bir sistem ayarlıyorlar. Elektrik kablosu çekecekler oradan. Ondan sonra bitiyor kardeşim.
Devam.
Devam ki. Akşam oldu, saat gecenin biri oldu, tamam mı? Artık bitirdik mevzuyu. Abi manyak bir şey oldu. Abi serisinden bir altı çeksene. Bak susturucumuzdan tut. Hepsine yapıldı. Abi çok kastım durmuyor ama 10 numara duruyor.
Evet, bayağı iyi oldu.
Abi asıl mevzu şimdi sesi ne olacak bu arada? Sesini merak ediyoruz. Eğer sesi de tatmin ederse tabii biraz böyle <laughs> hırçın bir şey olmasını istemiyoruz ama hızlısından bir arabayı aşağı indirelim. Akabinde bakacağız bakalım.
O zaman görelim.
Abi ben sesini merak ediyorum. Çok sesini dinlememiz lazım. Abi beklenen geldi, şimdi start veriyoruz. Bakalım nasıl bir ses çıkıyor. Ben çok merak etmeye başladım.
İlk startı Ziko veriyor.
Ama giremiyorum, çok dar oğlum. Abi merak ettim. Bakalım hakikaten beklenen gibi olacak mı? Birazdan dinleyeceğiz, göreceğiz. Ver mikrofonu. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Hazır mıyız? Bekle. Tatmin edici. Çok relax, çok tatmin edici. Ama açık mı? Bence açık. Oha oğlum bu ne? Çok fazla. Tamam. Turbonun sesi geliyor. Hakikaten çok güzel. 10 numara perfect bir ses olmuş. Abi. Ha. Aynen. Hemen bir gaz isteyelim. Open. <laughs> Oğlum manyak bir şey oldu ya. Beklemediğim bir şey oldu bu arada. Bu kadar güçlü bir şey beklemiyorduk ama şeyi alamadım ben. O sesi duyamadım. Gençler bitirdik. Artık gece saat 2.30 ettik. Yemin ediyorum var ya, belki de şu Dubai'de gece 2.30 kadar çalışan tek insanlar bizizdir. Hani bu işlemi yaparken. Mevzu bitti ama çok <laughs> yüksek sesi var. Çok sıkıntısal.
Arabanın motoru tahmin etmediğimizden biraz büyük olduğu için.
Evet, biz biraz da 3000 motor, 2 motor Türkiye'den selam olsun o motorlara uyar yaptığınız için. Zaten sizi dinlediniz bu arada. Değerli Dubai halkı. Biz bu arabayı pist için hazırlıyoruz. Yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi çekiciyle araba bindirip götüreceğiz. Yani böyle bir şehre çıkamayız. Plakayı görmeyin. Bu arada V8 bir turbo yazılarımızı da aldık bu arada. Onlar da Audi'de bu arada. Audi'den de onu bir yapıştırırız. Onu da bir sonraki video artık. Bugün çünkü çok uzun bir video oldu. Artık ben de yoruldum. Gün boyunca garajda çalışıyor gibi hissettim arkadaşlar. Abi bugün videoyu bitiriyoruz. Bu videonun eğer kanala abone olursanız, like atarsanız, yorumlarda belirtirseniz bu videonun hızlı bir şekilde ikinci partını çekeceğiz ve ikinci partta Berkay abiyle birlikte bu arabaya yazılım atıyoruz. Stage 1 Plus, Stage 2 Plus, Stage 3 Plus, 4 Plus, 5 Plus, 6 Plus her şeyi atacağız.
Allah ne verdiyse yüklüyoruz.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Yükleyeceğiz. Otodrom videosunda beni aşağı aldınız araban yok diye. Oğlum bekleyin lan, ben geliyorum şimdi. V8'i aldım geliyorum. Hepinize patates edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay. Kapat.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Deme düşmem ocağına, geleceksin ayağıma.
Acımasız yaşam yeterince büyük.